Kanka kaçtığım
Arkadaşlar part ikideyiz. Kayıttan çıkmış. O dede bize bana yumruk atmaya çalıştı. Arkadaşım da oradaydı. Sonra da dojladım. Ana kim orospu çocuğu falan dedim arkadaşlar. Şimdi yeni ev seçiyoruz. Şu mor <clears throat> eve sen bas. Ben bastım yeterince aksiyon.
yarram buraya ben de bastım.
Yo yo basmadı. Basmadı.
Kanka kaçacağımız yer fazla değil.
Geç amına koyayım. Yo yo kılık değiştiririz. Lan bas. Koş koş koş. Gel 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 gel. Kılık değiştireceğiz gel. Evet arkadaşlar. Adam zile basıyor. Zile basıyor. Zile basıyor. <laughs> Zile basıyor kanka. Onun sikeyim arkadan gelene bak. Vay Mbappe. <laughs> O bize girer. Orospu çocuğu. Bağırma annenin amına sokayım. <laughs> Oh, ananı sikeyim. Arkadaşlar yolda kangalla karşılaştık. Bu orospu da
Ha gidiyorum amına koydum. <clears throat> Ananı sikeyim araba geliyor.
orada. Arkadaşlar bu arada geçmiş bayramınız kutlu olsun. Değil mi Efe?
Aynen öyle.
Efe otuz bir altmış dokuz.
<laughs> Kanka en iyisi gel internete bilmiyorum. Kanka bak kaç dediğimde kaçacaksın tamam mı?
Çok sarıyor.
Öyle yürürsen bok yersin.
Doğru.
Yakalarlar.
Oğlum sıçacağım neredeyse altıma. Abi dede böyle yaptı ya kanka. Böyle yaptı, dojladım. Sonra arkasından yağdırmaya başladım. Bak şöyle kaşar gibi eriyor yani. Böyle margarita.
<laughs> Margarita.
Aklıma geldi işte.
Güzel.
<laughs> En iyisi internete kaçmak. <laughs> Zaman durdu amına koyayım. Ne? Arkadaşlar o dedeyle bir de karşılaştık. Artık yürüyemiyoruz neredeyse. Çok at. Çok atraksiyonlu oldu değil mi?
Kişiye sokuyor.
Konuşamıyorum artık.
Gelen araba.
Bir şey olmaz, sarıyor yine de.
<laughs> Soruyor soruyor.
Arkadaşlar part bir, part iki olarak attığım için kısa videolar gelecek. Devam edeceğiz bugün. Günde üç part atacağız.
Aynen öyle.
Hadi Allah'a emanet olun.